Birçoğumuz, karpuz seçerken birkaç şaplak atıp, o tok sesi duyunca kasaya yöneliyoruz. Ama asıl dikkat etmemiz gereken önemli noktaları kaçırıyoruz. İşte mükemmel karpuzu seçmeniz için dikkat etmeniz gereken beş süper yöntem. Birinci yöntem, bu noktaya dikkat. Karpuzun dip kısmının rengi ne kadar sarıya yakın olursa alacağınız karpuz da o kadar tatlı olur. Yani o bölgenin beyaz olmamasına dikkat edin. İkinci detay, kabuktaki yüzey önemli. Karpuz yüzeyindeki kahverengi noktalar ve çizikler karpuz büyürken çiçeğinin arılar tarafından çokça ziyaret edildiğini gösterir. Tozlaşma denilen bu doğal olay ne kadar çok olursa karpuz o kadar tatlı oluyor. Kahverengi benekli, çizikli karpuzları kaçırmayın. Üçüncü detay, oval ve top karpuzlar. Birçok kişi çiftçilerin karpuzları şekillerine göre ayırt ettiklerini bilmez. İnce, uzun olan karpuzlar bol suluyken daha yuvarlak olanları tatlı oluyor. Dördüncü detay, boyutuna dikkat edin. Karpuzu küçük alırsam tadı güzel, büyük alırsam tatlı olur diye bir durum yok. İster küçük alın ister büyük. Önemli olan karpuzu elinize aldığınızda ağır hissetmenizdir. Çünkü hafif bir karpuzun kelek çıkma olasılığı çok daha fazla. Beşinci ve son detay, karpuz sapına dikkat edin. Karpuz sapı koyu ise, karpuzun olgun olduğunu gösterir. Eğer sapın rengi yeşilse yakın zamanda toplandığını ve olgun olmadığını gösterir.